Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomdan, bahçemin çiçeklerinden, kasım patılardan, melek borusundan arkadaşlar, kül çiçeğinden, pampers otundan, kozmozlardan, halen açmakta olan çiçeklerimden hepinize selamlar, sevgiler diyorum. İnşallah hepiniz iyisiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerinde. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza eda. İşsizlerimize hayırlı bir iş, kısmet nasip olsun diyorum ve videoma başlıyorum. Yağmur yağıyor. Yağmur bir çeşit kısmet olduğu için Allah'ım bizi bu kısmetinden nimetlendir, faydalandır diyorum. Hayırlısından, huzurlusundan, kolayından yine diyorum. Ee, şimdi dedim ki bir video alayım. Çünkü dün bahçeye indim. Bu arada arkadaşlar videolarımı izlediğiniz zaman abone olsanız, yorum yazsanız, like atsanız ya da like yapsanız benim için çok çok önemli. Hepinize buradan çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler diyorum. Bu ne acaba? Bir sonbahar eylemi demek ki. Ee, ebe güvecinin yaprağı artık sonbaharı yansıtıyor. Böyle arkadaşlar dedim belki de kırmızı şey olur ya, kırmızı örümcek olur ya, dedim belki kırmızı örümcektir. Yaprağın kendisi artık bu hale bürünmüş. Demek ki vitaminleri, her şey artık sonbahar diyor. Burada iki, bu iki çiçek için bu dalı bırakmadım. Ben halen bu köşeye hiç karışamadım. Dün diğer yerlerden bayağı bir işlem yaptım. Diğer yerlere bayağı bir işlem yaptım. Bayağı işler yaptım. Tabii ki bitmiyor. Öyle hani biraz dün çalıştım diye bugün biraz çalışacağım diye öyle bitti bir şey yok. Çünkü bahçe daha bayağı bir temizlik istiyor. Seranın yapımından sonra halen e, çalıştığımız arta kalan parçalar duruyor bahçede. Tabii ki biliyor, bilen arkadaşlar vardır, bilmeyenler vardır. Almanya'da bunları sırasına göre çöplere ayırıp koymamız lazım. Sıra bekliyoruz yavaş yavaş bitirmek için. Can sağlığı olsun, Allah sağlık, sıhhat, iman versin diyorum. Size şu güzeller güzeli kasım patımı göstermek istiyorum. Kasım patılar gerçekten ekilmeye değer. Bir dalı ekiyorsunuz, seneye kocaman kocaman böyle küçük bir çalı ortaya çıkmış oluyor ve sizi böyle böyle sevindiriyor. Top top, sarı sarı, çok güzel. Burada şu kadife çiçeklerimin altına saklanmıştı. Şunu biraz bu tarafa verdim. Onu da biraz o tarafa verdim. Şu güzelliği alayım dedim. Tek bu güzellik olsa arkadaşlar size daha göstereceğim bir sürü güzellik var. Aslında bir çiçeğimin de saksısını değiştireceğim.
Bilmiyorum yetişebilir miyim, yetişemez miyim? Ama buradan bir video alayım. Ondan sonrası gelir. Dün bir tane mavi mor yıldızımı yan tarafa, bahçenin yan tarafına diktim. Bir tane de Yasemin çiçeğimi, Yasemin çiçeğini, Yasmin çiçeğini, Yasemin çiçeğini dediğimiz çiçeği yan tarafa diktim. Artık kışa bırakacağım. Bakarız kendilerini, bakalım kendilerini kurtarabilecekler mi? Dün neler yaptım, bir o tarafa doğru gidelim. Bayağı bir iş var. Birazcık yaptım. Halen böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hatmi gülüm böyle dolu dolu açıyor. Hiç karışmadım. Rüzgar vurunca, yağmur vurunca bu hale girse de yanındaki tekrar böyle açabiliyor. Hatta böyle böyle daha açıyoruz. O güzellerimizi göster de herkes baksın, bu Ekim sonu, Ekim'in son günü bizlere maşallah desinler. Maşallah, subhanallah, maşallah, subhanallah. Biz çok güzeliz, çok çok güzeliz, çok böyle dolu doluyuz, böyle dolu doluyuz. Bakın arkadaşlar, çok güzeller değil mi? Daha kıyamadım, buna hiç karışmadım. Tohumlarını da biraz aldım, biraz daha alacağım. Buraya gelelim. Burada neler mevcut? Yine çıkan çiçekler diğer videoma kalsın ya da ileriki videolarımdan birine kalsın. Dün yaptığım işlerden biraz göz gezdirip size kısadan bir gezdireyim bahçede. Kozmozları, kozmoz değil, bidensleri halen almadım arkadaşlar. Çünkü bidensler halen çiçeklerini açıyorlar ve açtıkları gibi tohumlarını da böyle dökmelerini istiyorum. Aslında o yüzden almadım, daha kalsınlar. Bu gördüğünüz ebe güveci sanki ilkbahar gibi böyle yeşillendi. Böyle bir bakar mısınız yapraklarına, yeşillendi. Böyle de güzel açıyor. Karışmadım. Dediğim gibi bidensler böyle her iki modeli de var. Böyle içi kırmızı olan, böyle kırmızı değil de turuncu olan, bordo, kırmızı, turuncu işte birbirine karışıyorlar. Güneşin alımına göre içindeki renkler değişiyor. Burada bayağı çıkan çiçekler var. Bu çiçeğim aslında çok güzel. Bu sene hiç güneş görmediği için çıkamadı. O yüzden kaldı. Bir bakalım. Belki bu sonbahar güneşini, bir de ilkbahar güneşini görürse belki de daha büyüyecektir. Burada gerçekten size anlatmam gereken bayağı bir çıkmış olan çiçekler var. Artık bahçeyi eskisi gibi böyle hındır hındır temizlemiyorum. Çünkü çıkan çok çiçek var. O çiçeklerimi zedelemek istemiyorum. Bu güzel dikenim arkadaşlar. Halen açıyor, açıyor. Halen açıyor bahçemin süsü. Diken çiçeğim benim. Çok güzel, çok seviyorum.
Burada da vardı. Burada da yere düşmüş. Yere düşme. Bakın şu astanın güzelliğine biliyorsunuz. Birkaç video öncesi böyle dolu dolu açmış. İlk açan çiçekleri yavaş yavaş yağmurdan kirlense de rengini hafif bir e, kahverengiye çevirse de kendisi tam olarak çok güzel halen dolu dolu açıyor. Aslında bu astayı tam kesecektim. Dün bayağı bir astalar kestim buradan. Bu astayı kesecektim. Baktım sanki açmak isteyen başka e, küçük küçük tomurcuklar var. O yüzden durdum. Normalde açmaması lazım ama olsun, ben durdum. Buradan bakın arkadaşlar. İlkbahar geldiğinde nasıl çıktılarsa şimdi de böyle kesimini yaptım. Kışa dayanıklı çok çiçeğim var. Maşallah subhanallah diyorum. Artık inşallah ileriki zamanda çok çok istediğim pahalı çiçekler var. Onları çiçeklerimin grubuna dahil etmeyi düşünüyorum. Öyle bu bildiğimiz çiçeklerden artık almak istemiyorum. Eğer bahara kaybetmediklerim, kaybettiklerim olursa ona bir şey demem. Yoksa diğer çiçeklerden fazla karıştırmak istemiyorum. Ama dalyenin diğer farklı renklerini almak istiyorum. Ben de şu anda katlı kıvırcık böyle beyazım var. Şu beyaza da bakalım. Şu güzelliğe de bakalım. Böyle dün biraz daha bağladım. Şimdi diğer taraftan da belki alabilirim. Bu da brilant çiçeği arkadaşlar. Şu brilant çiçeği de artık açsa da görsek diyorum. İki senedir bahçemde hemen hemen. Bu zalviyayı kesmedim. Çünkü bu zalviye halen birkaç çiçeğini açıyor. Buradaki çiçeği merak ediyordum arkadaşlar. Onlar zaten daha önceki videomda da söyledim. Aslan ağzı çıktı. Bunu da daha kesmedim. Ee, burada neden kesmedim dün bilmiyorum. Herhalde dedim ki bu aslan ağzını biraz daha korusun. O amaçla kesmedim. Tek katlı dalyenim var. Böyle beyazımsı ama o da kalsın. Sıkıntı olmaz. Bu astam çok geç açtı. Kasım patım çok geç açtı. Halen tam açmış değil. Bir bakalım. Merak ediyorum. Tam bordo. Çok da güzel görünüyor. Aslında bunu ekmiştim ama unutmuştum. Ne olacak diye çok merak ediyordum. Farklı olanlardan bunu kocaman kocaman açması lazım. Bekliyorum. Sabretmek dilimizdendir. Sabrediyoruz ama bazen de sabırsızlıkla da beklediğimiz oluyor. Çiçek, bu çiçek ne zaman açacak gibi. Ee, e, kül çiçeğim gördüğünüz gibi yağmur yağmış, üstünü biraz yıkamış, külleri gitmiş ama sorun değil. Kül çiçeği de burada kocaman olmuş. Belki yanından bir tane birkaç parçasını çıkartır, başka yerlerde dikmeye çalışırım. Dalyenleri çıkartmadım. Halen çok güzel açıyorlar. Çok yağmur var. Çok çabuk çürütüyor. Renklerini böyle götürse de Arka kısımlarını bakın, bunların hepsi kırılmış. Bu da kırılmış. Olsun, yine de dalında dursunlar. Bunlar bu şekilde açıyor. O yüzden almadım. Zaten hava da o kadar çok soğuk da değil. Kalsınlar. Birkaç gün daha bahçemi süslesinler. Komşumuz halen bahçesinde çok yoğun bu bir şekilde kızının bahçesinde çalışıyor. Tekliler ve katlılar, biraz önce dediğim gibi beyazım var, sarım var, tek katlı beyazım var, tek katlı kırmızım var ve tek katlı morum var. Onlar dışında daha dalyenler almayı düşünüyorum. Haseki küpeleri. Haseki küpeleri burada dolu dolu arkadaşlar. İnanılmaz bir haseki küpesi çıkmış. Allah kısmet nasip ederse, kışı bitirirlerse İnşallah seneye bahçemde daha fazla haseki küpesi açmış olacak. Ve ikinci kez aynı sefa çiçeği yetişti, büyüdü ve çiçeklerini açtı. Bu tek bir tane değil, birkaç tane var. Hatta sonbaharınkiler böyle biraz turuncu turuncu açtılar. Telefonum çok yaş oldu. Bir ilan çiçeği de bu şekilde. Bir ilan çiçeği arkadaşlar bakın aşağıdan canlanmaya başladı bile. Böyle dolu dolu açıyor. Bunlar gidiyor. Kendileri yeniden alttan çıkıyor. Yetişebilecek, bahçenizde yetiştirebileceğiniz en rahat çiçeklerden biri ve çok çok çoğalan bir çiçek. Şuradan bu tarafa geçeyim. Telefonum çok yaş oldu. Bakın arkadaşlar, aynı sefalar e, ilkbaharda farklı renkteyken sonbaharda farklı renkte açtılar. Ortancalar halen bazıları yavaş yavaş açmaya devam ediyor ama bu eskisiydi. Yeni açan o tarafta kaldı. Şu sarıyı da buradan size alayım. Dolu dolu. Bakar mısınız? Çok güzeliz biz, çok. Maşallah, subhanallah diyorum. Ya insan bunları çok seviyor, çok. Böyle. Bu da daha üstünde bayağı bir tomurcuk var. Bunun altında da daha donlar olmadan almak istediğim abitülonlarım var. O abitülonları da oradan alacağım. Bunlar böyle devam ediyor. Dediğim gibi dalyenler halen bayağı gür bir şekilde açtıkları için e, dalyenlerimi çıkartmadım. Ama en yakın zamanda burada bir mine çiçeği çıkmış. Şu mine çiçeğinin rengini çok beğendiğim için çıkartıp içeri almayı düşünüyorum. Bu ortancayı buradan almayı düşünüyorum. Yoksa bu değildi. Yok, orada bir ortancam var. O ortancayı oradan almayı düşünüyorum. Buranın altı dolu soğan olduğu için daha soğanlarımı ekemedim. Soğanlarıma uygun bir yer arıyorum. Bu güzelliği de aldım. Daha ekemedim. İnşallah <laughs> ekeceğim.
Bu kalacak yerinde. Bu aynı sefam da burada açmış. Lavantalar halen açıyor. Bu son lavantaların canlı çiçeklerini almak istiyorum. Kurutmak istiyorum. Çünkü bana evde lazımlar. Melekler borusu böyle açıyor. Rüzgardan, yağmurdan yıprananları ben dün kestim. Bu diğeri, bu yeni açmış. Yan taraftaki de yine yıpranmış. Üstünde birkaç çiçek var. En son çiçeklerini bitirdikten sonra dal alıp ekmeyi düşünüyorum. Halen ekmek açmakta olan ortancalar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alüsyumlar gerçekten arkadaşlar her bahçeye ekilmesi gereken çiçeklerden bir iki tohum atarsanız zaten her zaman artık bahçenizde uzun süreli açmış olan alüsyumlar olacak. Ortancalar da gördüğünüz gibi yine Yasemin'e gidemedim. Ektiğim yıldız çiçeği Yasemin diğer videoya kaldı. Bahçedeki birkaç temizliğimi size gösterdim. Yani çiçekleri çektim, kestim. Tabii ki böyle yavaş yavaş çöpleri böyle yavaş yavaş doldurmak lazım. Şu bidens saksısını burada bırakacağım. Donlara kadar burada kalsın. Onu oradan almayı düşünmüyorum. Orada bir küpeli var. Onu alabilirim. Burada diğer tarafa geçmeden belki diğer videoma kadar çarkıfeleğin çiçeği kalmaz. Şu çarkıfeleğin çiçeğini de size tekrardan göstermiş olayım. Prensesimiz sonbaharda daha da açmaya başladı. Dün dolu doluydu. Ben çalışırken halen bakın bu açacak olan, bu gidecek olan ve bu da açacak olan, bu güzellik de açıyor. Son açmalarına kadar, son donlara kadar burada bırakacağım. Allah kısmet nasip ederse diyorum. Arkadaşlar pencerenizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Dua dolu dillerde, güzel kalplerde, sevdiğiniz yerde sevdiklerinizle kalın arkadaşlar. Dilediğiniz her dua Allah katında hayırlara vesile olup sizlere geri dönsün inşallah diyorum. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi kestiğim bütün çiçekler hemen hemen kışa dayanıklı. Size daha güzellerini, daha hoşlarını, daha da naziklerini, gönlünüzde hangisi varsa onu diliyorum size. Allah'a emanet olun.